Merhaba, bu videoda sizlere Karaca marka Galaxy serisi yirmi santimetrelik sahan ürününü inceleyeceğim. İncelemeye geçmeden önce videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Ürünün kutusu üzerindeki teknik detaylara baktığımızda çapı yirmi santimetre olarak belirtilmiş, el yakmayan ergonomik kulplara sahip, paslanmaz çelik malzemeden üretilmiş ve Türkiye'de üretilmiş. Sahanın genel özelliklerine baktığımızda ısıyı her tarafa eşit dağıtarak yemeklerin lezzetini artırdığı, sağlıklı ve uzun ömürlü bir kullanım sunduğu, paslanmaz çelik malzemeden yapıldığı ve ısıyı uzun, uzun bir süre muhafaza ettiği kutu üzerinde belirtilmiş. Bir virgül yedi litre kapasiteli ve bulaşık makinesinde yıkanabilir sahan tenceresi. Normalde Turuncu Tornet YouTube kanalında çoğunlukla elektrikli ev aletlerini ve teknik malzemelerin hem tamirini hem de inceleme videolarını çekmekteyim ama bu ürün metal bir yapıdan oluştuğu için inceleme gereği duydum. Şimdi sahanı kutusundan çıkaralım ve birlikte inceleyelim. Kutu içerisinden sahanla birlikte kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıktı. Kullanım kılavuzuna pek fazla bakmayacağım arkadaşlar. Klasik bildiğimiz bilgiler. Sahan bu şekilde. Şimdi sizlere fiziki ölçülerinden bizzat ölçerek bahsetmek istiyorum. İçten içe yirmi santimetre, şu şekilde dıştan dışa yirmi bir buçuk santimetre, derinliği ise yaklaşık olarak altı buçuk yedi santimetre civarında bir derinliğe sahip. Şu şekilde sapları hesaba kattığımızda dıştan dışa yaklaşık olarak otuz bir santimetre genişliğe sahip oluyor. İç yüzeyi fırçalanmış, çok parlak değil ama kaliteli görünüyor arkadaşlar. Videoda ne derece net olarak görüyorsunuz bilemiyorum. Dış yüzeyi oldukça parlak, dış yüzeyi oldukça kaliteli olduğu izlenimini vermekte. Taban kısmında Karaca kabartması, on sekize on krom nikel paslanmaz çelik malzemeden yapıldığı ve iki litre hacme sahip olduğu yazmış ama kutu üzerinde bir virgül yedi litre yazmakta. Belki kutu üzerindeki bilgi hatalı olabilir. Ürün üzerindeki bilgiye baktığımızda iki litre olarak belirtilmiş. Neden böyle bir matematiksel uyumsuzluk var bilemiyorum ve Türkiye'de üretildiği ibaresi burada yazmakta. Yani genel olarak güzel bir cihaz. Aslında ben bunu sahan olarak değil bir tencere olarak almıştım ve bir kapağının olduğunu düşünerek almıştım ama gözümden kaçmış. Bu bir sahanmış ama beğendiğim için, kalitesini oldukça beğendiğim için kullanma kararı aldım. Dolayısıyla iade etmeyeceğim arkadaşlar. Yani genel olarak bu şekilde.
Oldukça sağlam görünüyor. Yani şu kenarları o kadar parlak ki gerçekten bir ayna gibi. Hani kullanım esnasında süngerle silindiği zaman, özellikle bulaşık makinesine girdiği zaman bu parlaklık ne kadar bir süre daha kalacak bilemiyorum. Bu ürünü kullanan izleyicilerim varsa ya da almayı düşünen herhangi bir izleyicim varsa sahanla ilgili görüşlerini yorum kısmına yazarsa bizler de öğrenmiş oluruz. Yani ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Karaca marka Galaxy serisi yirmi santimlik on sekize on krom nikel paslanmaz çelik malzemeden yapılma çelik sahan bu şekildeydi arkadaşlar. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.